Adem hocam, İnsanı ne kurtarır?
Sor gelsin. Hocam, yeri gelir bir selam, yeri gelir bir kelam kurtarır.
Nasıl yani hocam?
Bak sana bunu bir hikayeyle açıklayayım. Et dağıtım fabrikasında mühendis olarak çalışan bir kadın bir gün vardiyasını bitirdiğinde bir şeyleri incelemek için etlerin dondurulduğu odaya girmiş. Fakat talihsiz bir anda kapı bir anda üzerine kilitlenmiş ve içeride mahsur kalmış. Çığlık atmasına ve tüm gücüyle kapıyı tekmelemesine rağmen kimse onu duymamış. Birkaç saat sonra tam ölümün eşiğindeyken fabrikanın güvenlik görevlisi kapıyı açmış. O gün mucizevi şekilde kurtulan kadın güvenlik görevlisine sormuş. Senin normalde soğuk odayla işin olmaz. Neden bugün geldin? Görevlinin açıklaması şöyle olmuş. Ben otuz beş yıldır bu fabrikada çalışıyorum. Her gün yüzlerce işçi, mühendis, yönetici girip çıkıyor. Ama siz her sabah işe gelirken beni selamlayan ve her mesai sonrası giderken benimle vedalaşan birkaç kişiden birisiniz demiş. Bugün sabah selamınızı aldım ama işten ayrılırken veda ettiğinizi görmeyince bir şeylerin ters gittiğini anladım ve sizi bütün fabrikada aramaya başladım. En sonunda da sizi bu soğuk odada buldum demiş. Sözün özü hocam, hangi mevkide olursak olalım hiçbir önemi yok. Yarının ne getireceğini asla bilemeyiz. Bu nedenle de alçak gönüllü olmalı, çevremizdeki insanları sevmeli ve onlara saygı göstermeli. Hiç değilse bile bir selamı onlardan esirgememeliyiz. Yunus der ki, küçük insanlar dengini, büyük insanlar kendini ararmış. Bizi dengi olarak görmeyen, gördüğünde selam vermeyenlere de, insan insanın şifasıdır deyip selamını esirgemeyenlere de buradan selam olsun.